Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ömercan Çelik. Bugün sizlere Cool Edit Pro'da profesyonel kaydımıza efekt vermeyi öğreteceğim. İlk önce bir parçamızı dinleyelim.
Her zamanlar daim adam olmuştum. Adam sandığımız adamlara bak ya. Adamlık dalgayla olmuyor. Kaç hadi ayıktın hadi oraya buraya kaç. Evet evlat. Evet evlat. Ömer Başkan konuşuyor. Zirve patlıyor. Kral benim adı. Ayıklıyorsun ya. Sağdan, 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 soldan döndü cigara pat.
Evet arkadaşlar, dinledik parçamızı. Ve parçamızın içine girelim. CTRL A diyelim. Effect diyelim. Amplitude diyelim. Amplify. Sine Wave diyelim arkadaşlar. Sonra Amplitude, Dynamic Processing, Limit Hard, -9 dB diyelim. Ve tekrardan Dynamic Processing, Real Computer diyelim arkadaşlar. Pardon, yanlış verdik. Gördüğünüz gibi verdik arkadaşlar. Bu efektleri bugün buldum. Unutmamam için de not defterine yazdım arkadaşlar. Şimdi tekrardan Amplitude, Channel Mixer ve şuradaki yazıların hepsi 65 olacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Unutmamak için de kaydetmek için ADD olan yere basıyoruz ve isim yazarak kaydediyoruz. Ben 65 dikkat ol diye kaydettim. Gördüğünüz gibi efekt, kaydımız düzenlemeye başladı yani yavaş yavaş. Şimdi de filters diyelim. FFT filters. Kilt 6 His Ground Loop yapalım. Biraz İngilizcem kötü olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Sesim de kötü geliyor olabilir. Tekrardan filters diyelim. FFT filters. Kilt Image Rumble diyelim. Tekrardan filters, FFT filters. Kilt Image Rumble'nin altındaki Kilt Sub Harmonics'i seçelim arkadaşlar. Ve hard limiting seçelim. Amplitude, hard limiting ve limit max amplitude 0, post input by 8, record hit time 7, release time 54 olacak şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Ve bu kutucuk işaretli olacak ve enter.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kaydımız yavaş yavaş düzenleniyor. Ve tekrardan Dynamic Processing daha iyi olması için kaydımızın tekrardan Real Audio Compressor'ı veriyoruz. Ve son olarak da Delay Effect, Reverb, Tight and Close seçiyoruz arkadaşlar. Bu benim tercihim. Siz de seçmenizi tavsiye ederim. Şurada 20 olan yeri gördüğünüz gibi şu an oynatıyorum. Orayı sıfıra veriyoruz arkadaşlar. Sıfır yapıyoruz ve kaydediyoruz. Gene bunu unutmamamız için ADD'ye tıklayarak bir isim yazalım ve kaydedelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yeni mix olarak kaydettim. Enter'lıyoruz. Ve son olarak da mesela nefes aldığımız yerler olabilir parçamızda.
Kaç cadı
Ya da böyle kötü bir ses çıkmış olabilir. Orayı şu şekilde işaretleyerek sağ tık yapıyoruz. Cut ya da silince yapıyoruz arkadaşlar. Ses gitsin ama sadece beat'in sesine gelmesini istiyorsanız. Gördüğünüz şekilde bir dinleyelim tekrardan.
Kaç cadı ayıktın hadi oraya buraya kaç.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi miximiz verildi. Tabi daha iyi kayıt almamız için de mesela şuraya bir alalım. Buradan RC basıyoruz ve 32 bit diyoruz ve şuradaki kutucuğun işaretli olmasını temin ederim. Ve bu şekilde enterlıyoruz arkadaşlar. Böyle daha iyi bir kayıt alabilirsiniz. Bu şekilde alabilirseniz yukarıdan aşağı. Tavsiye ederim, ben böyle alıyorum hep kayıtlarımı. Güzel de oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İletişim için videonun altında linki vereceğim. Teşekkür ederim arkadaşlar dinlediğiniz için.